Herkese merhaba arkadaşlar. Gece hayatı denince aklınıza ne geliyor? Çılgınlar gibi dans etmek, yeni arkadaşlıklar kurmak, sabaha kadar eğlenmek. Harika. Çünkü bu videoda dünyanın dört bir yanından en iyi gece hayatı mekanlarını keşfedeceğiz. Hazır olun çünkü bu yolculukta uyku yok. Hadi başlayalım. İlk durağımız tabii ki Ibiza. İspanya'da bulunan bu ada, dünyaca ünlü D J'lerin performans sergilediği dev kulüpleriyle ünlü. Sabahın ilk ışıklarına kadar dans edebileceğiniz bu kulüpler her yıl milyonlarca turisti ağırlıyor. Ama Ibiza sadece kulüplerden ibaret değil. Muhteşem plajları, berrak denizi ve canlı atmosferiyle de ünlü. Gündüzleri güneşin ve denizin tadını çıkarıp akşamları da çılgın partilere katılabilirsiniz. En popüler kulüpler arasında Amnesia, Pacha, Privilege ve Ushuaia bulunuyor. Ibiza'ya gitmek için en uygun zaman yaz ayları. Eğer siz de gece hayatını seviyorsanız Ibiza'yı mutlaka listenize eklemelisiniz. I R. Sıradaki durağımız Asya'nın kalbinde enerjisi hiç düşmeyen bir şehir, Bangkok. Tayland'ın başkenti ve en büyük şehri. Burada gece hayatı sokaklarda başlıyor. Sokak satıcılarının lezzetli yemeklerini tadabilir ve yerel halkla sohbet edebilir ve canlı müzik eşliğinde dans edebilirsiniz. Bangkok'ta gece hayatının en popüler noktalarından biri Khao San Road. Eğer daha lüks bir gece geçirmek isterseniz Bangkok'ta birçok çatı barı da bulunuyor. Bangkok'ta gece hayatı her zevke ve bütçeye uygun seçenekler sunuyor. Berlin, özgürlüğün şehri. Şimdi Avrupa'nın kalbine, özgürlüğün ve alternatif kültürlerin merkezi Berlin'e gidiyoruz. Berlin, Almanya'nın başkenti ve en büyük şehri olmasının yanı sıra aynı zamanda Avrupa'nın en özgür ve çeşitli gece hayatına sahip şehirlerinden biri. Berlin gece hayatı denince akla ilk gelen şeylerden biri de tekno müzik. Şehir, dünyanın en iyi tekno kulüplerine ev sahipliği yapıyor. Berlin'de gece hayatı sadece kulüplerle sınırlı değil. Aynı zamanda birçok bar, pub ve canlı müzik mekanı da bulunuyor. Berlin'de gece hayatının en güzel yanlarından biri de neredeyse her gün ve her saat bir şeyler bulabilmeniz. Eğer siz de özgür ruhlu bir gezginseniz ve farklı kültürleri deneyimlemeyi seviyorsanız, Berlin'i mutlaka ziyaret etmelisiniz. New York, asla uyumayan şehir. Sırada asla uyumayan şehir New York var. New York, Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük şehri olmasının yanı sıra, aynı zamanda dünyanın en ikonik ve hareketli şehirlerinden biri. Bu şehirde her zevke ve bütçeye uygun sınırsız eğlence seçeneği bulabilirsiniz.
New York gece hayatı denince akla ilk gelen yerler, Manhattan'daki lüks gece kulüpleri ve barlar. Ancak New York gece hayatı sadece lüks mekanlardan ibaret değil. Aynı zamanda Brooklyn'deki daha alternatif ve underground mekanlarda da eğlenebilirsiniz. Canlı müzik mekanları, caz kulüpleri ve retro barlar, New York gece hayatının daha farklı bir yönünü keşfetmenizi sağlayacak. Bu yüzden New York'u her ziyaretinizde farklı bir deneyim yaşayabilirsiniz. Rio de Janeiro, karnavalın ritmi. Son durağımız, sıcakkanlı insanları ve eğlenceye olan düşkünlüğüyle bilinen Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, Brezilya'nın en ünlü şehri ve aynı zamanda dünyanın en renkli ve hareketli şehirlerinden biri. Rio de Janeiro gece hayatı denince akla ilk gelen şey elbette ki dünyaca ünlü karnavalı. Her yıl Şubat ayında düzenlenen Rio Karnavalı, milyonlarca insanın katıldığı ve haftalarca süren bir sokak partisi. Renkli kostümler, eğlenceli müzik ve danslarla dolu bu karnaval, Rio'nun gece hayatının en iyi örneklerinden biri. Ancak Rio'da gece hayatı sadece karnaval zamanıyla sınırlı değil. Özellikle Ipanema ve Copacabana plajları gece geç saatlere kadar hareketliliğini koruyor. Rio'da gece hayatının en güzel yanlarından biri de insanların sıcakkanlı ve eğlenceye olan düşkünlüğü. Gece hayatına doyduk. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Gece hayatı tutkunları için en iyi şehirleri ve ülkeleri keşfetmek gerçekten heyecan vericiydi. Her birinin kendine özgü atmosferi ve eğlence anlayışı var. Siz hangi şehri merak ettiniz? Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.